Kebaba diyor. Kebaba diyor.
Ne biliyorsun oğlum ondan sonra?
Sokak boruları ne eskimişsin köyün adamı.
Selamın aleyküm hayırlı işler. Sedir çekiyormuş Hasan emmigiller.
Ondan sonra
Mendoh gitmiş harıkları işler. Bir hafta sonra tütünleri diker.
ee,
Üzer çütürüyor hep kıyı kırpık. Bağırıyor tarlada iki yüz kırklı. Ekrem kültüyü takmış gidiyor. Feridun her gün kayfeyi bekliyor. Taş duvar örüyor bizim puantör.
Baba.
Yapacak sanki koca bir asansör. Bulamıyor tarlayı sürecek traktör. Gel de seni bun hallarını gör. Marhabanın yörepte tütün kazıyor.
He oğlum he.
Çaydanlığın altında verha kaynıyor. Pompa dalında ilacı da atıyor. Bir pompaya bir kapak hunter koyuyor. Kralın torosu yokuşta kalmış. Bunu gören duran nesik yiyorsun demiş. Ayşe abla bir oyun çökeleğe süzmüş. Emberin Hasan'a bir kilo vermiş. Hacı Bilal Sico'nan kazma kazıyor. Hüso Mehmet Arkan'a iş buyuruyor. Abdü Hoca gitmiş dikmeleri suluyor. Beço Kemal pikabından yoldan geçiyor. Giderken durucun tükanın önünde elli liran var senin cebinde. Ağzında ayran durmaz olmuş, derman yoktur dizlerinde. Boyun vuruyor Mutalibin Burhan, sular kesildi yarın bayram. İçsem iyi olurdu biri tas ayran. Gene de söylüyor kişi fomar duran. Ne sikiyorsun oğlum ondan sonra? Sokak boruları ne sikim içsin köyün adamı. Doğru, doğru.
Amına mı sokan tarla parasını diye. Sen ona diyemedin mi ne götürem seni babamla tanıştıram, ondan sonra onu götürem ziyarette bir de içer iskesem yesin.
Tabi, tabi. Doğru.
Ondan sonra da onu meslek azdığına düzer oturdurum. Gitsin öğretmenlik yapsın arvadını sikimin adamı.